Bir de bunun tam karşısında münafıklar var. Nifak var. Yani onlar innel munafikine humul fasikun. Onlar fasıkların ta kendileri, yani dinden çıkıyorlar. Nifaklarıyla dinden çıkıyorlar. Nafak, yerin altındaki tünele de nafak diyorlar. Dağın içinde o nafaklar var, tüneller var. Bir tarafından giriyor vasıta, araba, tren kayboluyor, karşı taraftan çıkıyor. Münafık da onlar gelirler, tıpkı o yerin altına girenler gibi birkaç tane onların yüzleri vardır. O yüzleriyle gelirler, burada başka bir yüzü vardır, başka bir lisanı vardır. Orada farklı bir yüzü, orada farklı bir lisanı var. وَاِذَا لَقُوا الَّذ۪ينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَاِذَا خَلَوْا اِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا اِنَّا مَعَكُمْ. Müslümanlarla beraber ağlarlar. Onlarla gözyaşı dökerler. Onlarla derler ki bu dava bizim davamız. İlahi kelimetullah davası derler. Bu sancağı kaldırabilmek için, en yüksek noktalara dikebilmek için mücadelemiz bu. Fakat bakarsınız öteki tarafta onların konuşmalarını, kayıtlarını bir türlü onlara birileri vakıf olsalar bunlar kim derler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Buhari rivayeti İnne eşerran nâsi eşerran nâsi zul veceheyn. İnsanların en felaketi, en helaketi. İnne eşerran nâsi zul veceheyn. İki yüzü olan kişi. En kötüsü o. Orada başka bir yüzle geliyor, buraya başka bir yüzle geliyor. Tıpkı o hayvan gibi giriyor, orada girdiği yer ayrı, çıktığı delik ayrı. Burada oturduğunda konuştuğu lisan ayrı, hassasiyetleri ayrı. Oraya gidince oradaki hassasiyetleri farklı. Münafık. Seyyid bunu da tarif ederken Seyyid Şerif Cürcani rahmetullahi aleyh diyor ki İzharul imani bil lisan ve kitmanul kufri bil kalbi. Diliyle İslam'ı izhar ediyor. Oturduğu zaman en büyük Müslüman bu dersiniz, öyle konuşur. O kadar derinden bahseder. Yani şek şüphe bırakmadan konuşur. Fakat kalbi küfür deposudur. Dışıyla Müslüman, içiyle küfür yobazıdır onlar. Dillerinde sadece İslam onların dilindedir. İşte Kur'an-ı Hakim bize bu münafık taifesini anlatıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onun hususiyetlerini, özelliklerini burada tadat ediyor ki sakın ha bunlardan olmayın. Eğer bunlardan olursanız bütünüyle hayatınız serap olacak. Ahirete geldiğiniz zaman dünyada amel olarak yaptıklarınızdan hiçbirisi ama hiçbirisi sizin karşınızda olmayacak. Amel defterinizde, sevap hanesinde onları bulamayacaksınız.
Yani bunlar kardeşlerim böyle konuşurken bizi etkileyebilirler. Efendimiz Aleyhisselam bile onların kelamına bir değer veriyor. Ahnes var. Efendimiz konuşuyor, Allah Resulü'nün yanında konuşuyor. Peygamber bile dinliyor Ahnes konuşurken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun sözüne bir noktaya kadar itibar ediyor. Kur'an-ı Hakim bunlara dair şu kadar ayeti var. Bir de bir sure müstakil olarak bunlardan bahsediyor. Ve izâ râeytehum tu'cibuke ecsamuhum. Suretlerine, karizmalarına bakarsınız. Kariyerlerine bakarsınız, şekillerine böyle hoşunuza gider bu adamlar. Ya şöyle Müslüman olur mu dersiniz. Ve izâ râeytehum tu'cibuke ecsamuhum. Eğer bunlar konuşurlarsa onların sözüne de kulak verirsiniz, dinlersiniz onları. Fakat keennehum huşubun musennede. Böyle gelirler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşurken duvarlara yaslanırlar. Sanki elbise giydirilmiş kütük gibidir onlar ya da duvara yaslanmış kütükler gibidirler. Aldığınız zaman bir Ömer çıkar, binine bedel olur onların. Ayrılırlar, giderler, on binler, yüz binler vardır belki onların sayısı. O kadara ulaşmıştırlar. Yani baktığınız zaman bunlar olmasa bu dava ayakta kalmaz. Öyle düşünürsünüz. Yıkılırlar, giderler orada. Sadece bir kereste gitmiştir. Belki o duvara ona baskı yapan, onu yıkma tehlikesi olan bir kütük vardı. O kütük yok olmuştur. كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ. Her sözü aleyhinde düşünürler. Çünkü onlar biliyorlar. Kendi içerilerinde sakladıklarının İslam düşmanları, tereddütleri var. Acaba bunlar beni yok ederler mi? Bunlar benim kim olduğumu, nereye ait olduğumu ortaya çıkarırlar mı diye her ifadeyi, her makaleyi, her yazıyı kendi aleyhlerine düşünürler. Kur'an-ı Hakim, düşman arıyorsanız en büyük düşman. İşte en büyük düşman bunlar. Onlar cehennemin en altında olacaklar. En altında, neden en altında olacaklar? İnnel münâfikîne fi'd-derkil esfeli minen nâr. Çünkü kafirden daha aşağıda olacaklar. Kafirle Müslümanlar savaşıyorlar. Bazen kafirler İslam'ın kılıcına maruz kalıyorlar. Dünyada onlar cezalarını çekiyorlar. Fakat münafıklar Müslümanların önüne bile geçebiliyorlar. Konuşuyorlar, vaaz ediyorlar, hutbe veriyorlar. Kitapları on binler, yüz binler bunların satabiliyor. Kur'an Müslümanlığı, başka şeyler söyleyebiliyorlar. Çekip buradan alıyorlar. Şu kadar Müslüman bunların yalanlarını, tuğyanlarını müdafaa edebiliyor. Dolayısıyla dünyada ehli imanı aldatmanın bedelini ahirette cehennemin en altına girerek ödeyecekler.
Ya da onlar dünyada ehli imandan istifade etmişlerdi. Şimdi orada cehennemin en altına sürüklenerek kafirlerin daha altında o cezalarını çekmiş olacaklar orada.